Sevgili izleyen, her şey ziyaret sonrasında başladı diyebiliriz. Dün çok hareketliydi. Bakın C H P Genel Başkanı Özgür Özel Silivri'de tutuklu belediye başkanlarını tek tek ziyaret etti. Ekrem İmamoğlu'nun alternatif aday çıkışını, yani bu az önce söylediğim çıkışı değerlendirdi. Özel, İmamoğlu aday olmazsa bunları kim yeniyorsa onun arkasında birleşeceğiz dedi. Açıklamalar sonrası ise soruşturma geldi. Oraya da bir bakacağız.
Aday gösterilebilmesi için en büyük mücadele verilecek.
Beş aydır Marmara Cezaevinde tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu, Bloomberg International'a Cumhurbaşkanlığı adaylık süreciyle ilgili konuştu. Eğer resmen adaylığım engellenirse gerekirse başka bir isim öne çıkar dedi. Özel, İmamoğlu'nun alternatif aday çıkışını değerlendirdi.
E dediği gibi aday gösterme günü geldi. Diplomayı vermediler. Aday olamıyor, ne yapacaksın? Bunları kim yeniyorsa onun arkasında hep beraber birleşeceğiz. Ekrem Bey dahil, ben dahil, bütün Cumhuriyet Halk Partileri, bütün demokratlar.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Silivri'deki Marmara Cezaevinde tutuklu belediye başkanlarını ziyaret etti. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin adalet süratle tecelli etmeli açıklaması çıkışta Özel'e soruldu.
Bir kere tutuksuz yargılama temel prensip. İkincisi bir an önce iddianame ve hızla yargılama temel prensip. Sayın Bahçeli'nin dünkü açıklaması da bu çerçeveyi bir kez daha çizen, net şekilde altını çizen bir açıklama. Sayın İmamoğlu da bu konudan memnuniyet duyduğunu ifade etti. Bir an önce görülsün, bitsin.
Peki C H P süreç komisyonundan çekilecek mi?
Demokratikleşme adımları ya da terörü bitirme gibi iki ana hedefi olan komisyon hedefinden şaşmazsa biz de duruşumuzu değiştirmeyiz.